Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Bu bölüm kısa olacak diğer bölümlere göre. Bugün set yapmıştık en son bölümde. Bugün ise evin ikinci katını çıkmayı düşünüyorum. Ya da tarla yapacağım. Evet, tarla yapacağım. Evin ikinci katını sonra çıkarız. Şu an için temel ihtiyaçlar. Gerçekten yemek kıtlığı yaşıyoruz. Ve hesapta da hiç hayvan yok neredeyse. Hemencik bir tarla yapmak istiyorum. Oyunumuz açılsın. Beta'da oyna. Minecraft Survivor 1. sezon. Hemen açılsın oyunumuz. Sürümü de yukarıda görebilirsiniz arkadaşlar. Beta yazıyor orada. Sol üst köşe. Arkadaşlar bir de yorumlara kaçıncı sınıfa gittiğinizi yazabilirsiniz. Kaçıncı sınıfa gittiğini yazanların yorumuna kalp atarım. Yazmayanlarınkini atmam ama. Şimdi hemen başlayalım. Gece yatalım. En son bölümde set yapmıştık. Maden falan yapmıştık. 5 kere falan ölmüştüm o bölümde. Çok sinirlenmiştim. Şimdi ise şuraya bir tarla yapmayı planlıyorum. Bak. Şuraya. Şuraya mı yapayım sizce? Şuraya mı yapayım? Burada dağ olduğu için bence buraya yapayım. En mantıklısı burası. Şimdi benim burayı bir düzeltmem, toplamam lazım. Hemen toplayayım. Kürekle bana toprak lazım. Bana burayı düzenlemem gerekiyor. Birazcık toprak kazayım da geleyim. Şurada Chicken Homes'un yanında. Bebek diye öldürmeyeyim Chicken Homes, yoksa öldürürüm. Gerçekten etrafta gerçek az hayvan var. 2-3 tane tavuk var da şurada falan. Chicken Homes yani. Ama bunlar benim dişimin kovuğuna yetmiyor. Görmüş olduğunuz mağarada ne kadar hasar aldım. Kaç? 20 tane yiyeceğim vardı, bitti. Sadece mağarada o yarım saatlik bölümde. Nasıl yani, nasıl? Ve arkadaşlar burada da mağara varmış. Biz niye buraya girmedik? O çizimliyiz herhalde. Neyse bir sonraki mağarada biz bir sonraki mağaraya gireceğim zaman buraya girerim. Şimdi kürek kırılana kadar toprak topluyorum. Aynen, kürekle taş topluyorum. Ve tamam, yeter. Hemen gidelim ve orayı düzleştirelim. Şöyle. Buraya kadar götürsem yeter herhalde. Sonra birazcık seed toplamam lazım. Yani tohum.
Geçen videoda tohuma sapling dedim. Salak gibi. Tabii ki onun adı seed değil. Seed fidan demek. Ben yanlışlıkla seed dedim derken creeper geldi. Patlama sakın. Vururum ağzına. Sakın patlama. Şöyle biraz gel, şurada patla. Burada patla. Patla şimdi. Otizm. Bam. Toprak düşürdüm, toprağım olmuş oldu. <laughs> Beleş toprak. Önce burayı düzleştireceğim. Sonra birazcık seed toplayacağım. Tohum. Ve tarlamızı buraya dikeceğiz. Şuraya kadar düzleştirsek yeter. Buraya kadar. Bir de şuraya düzleştireceğim. Burası kötü duruyor. Hatta şuradan yeter toprak. Büyük bir ihtimal yeter. Çünkü bir siteye yakın toprak var halen elimizde. Şöyle. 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 Bu arada bir sonraki bölümlerde Nether'a falan gideceğiz yani. Bu kim lan? Bakalım bakalım ne veriyor. Soluk meşe kütüğü. Benim işime yarayabilir. Sen bir şurada dursana. Dur dur. Bekle. Dur şurada. Dur götünün üstünde. Otur. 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 Aferin. Çıkma. Çıkma hiçbir yere. Hiçbir yere çıkma, gitme. Aa! Sinirlenmeye başladım. Deli ya, deli deli. Yarım saat şunu bir alana kapatmaya çalışıyorum. Kapatamadım ya. Ve kapatmışım. Herhalde ya. Vallahi sinir... Ya uğraşmıyorum ya bununla. Hemen şimdi kapatalım. Vallahi onu alacaktım da uğraşamam onunla şu anda. Çünkü bu videonun 20 dakikaya falan, en fazla 20 dakika olması lazım. 25 dakika. Fazlası sarar. Geçen video 40 dakika olmuş. 40 dakika video mu olur ya, 40 dakika? Yayın olur 40 dakika. Video olmaz. Şu 4 toprağımı da şöyle katayım şuraya.
Şurayı tam tamamlayacağım. Bir tane daha lazım. Şunu. Çat. Çok güzel bir alan oldu şu anda burası. Benim şu an burası için odun toplamama gerek var mı? Şimdi şey ağacım var. Huş. Huştum. Bu kiraz ağacı var. Kiraz ağacından mı yapayım sizce başka bir ağaçtan mı? Çünkü normal ağaç toplamaya gerek yok ya. Huş ağaçlarından şey yaparım çubuk. Şunlardan tahta desem de yeter mi ki? Yetmeme şansı var. Neyse bir deneyeyim. Denemekten zarar gelmez. Hemen birazcık stick yapalım. Bam bam bam. Yeter. Şunları çevirek bakayım ne kadar çıkacak. Bam bam. Bam bam. Az çıktı ya. Yetmez ki. Yetmez. Asla yetmez. Ben bununla hiç uğraşmayacaktım da kiraz ağaçlarını yapacaktım. Kiraz da yapalım o zaman. Şu an var ya odun toplamakla hiç uğraşamam. Kiraz da yaparız. Sonra belki düzeltirim. Biraz daha lazım. Hemen. Kaç tane? 42 tane yeter. Bir de kapı yapayım bir tane. Karşı taraf için. Şöyle, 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 şöyle. Kapıyı da yaptık ve böyle oldu. Şimdi şuradan şöyle bir giriş olacak, tamam mı? Şöyle. Girişimiz böyle olacak. Sonra şöyle şu şekilde uzatacağız. Tarlayı. Yani tarlayı. Böyle uzatacağız. Şuradan da şöyle iki blok. Böyle. Yettiği kadar uzatacağım. Şöyle yeter mi ki? Yeter inşallah. Tam burayı kapatma yeter. Yetmez. Biraz daha yapayım. Ya elimdeki bloklar yetmeyince ben çok sinirleniyorum. En gıcık aldığım şey elimdeki blokların ya da bir şeylerin yetmemesi. Niye yetmiyor yani? Şöyle birazcık daha çevirelim. Şöyle azıcık stick. Şöyle, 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 şöyle.
Şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle. Tamam. 11 tane bizim işimizi görür rahat bir şekilde. Değil mi? Yeter şuraya herhalde 11 tane. Zaten bir tane şey var, 12 tane de yetmesi gerekiyor. Yani mantıklı olan yetmesi. Ve yetti. Çok güzel oldu. Şuraya da bir kapı dikelim. Çat. Mükemmel. Şimdi buraya şu kovayla bir sınırsız su kaynağı yapacağız. Şuraya. Şuraya. Tamam. Şimdi bir tane daha gideyim su getireyim. Daha şuradan. Yalnız yemek yok. Mükemmel olur. Yemek bulmam. Bulunca kesmem. Şunu da kes. Şu ikisini de keseceğim. Gerçekten hiç yemek yok. Ondan tarlayı zaten ondan yapıyorum. Yemek olsa kim niye tarla yapsın? Yani. Hemen koşup şuradan su alalım. Şuradan da alabilirdim de. Oranın güzelliğini bozmak istemedim. Oha, inek çok güzel oldu inek. İneğin eti çok güzel. İyi doyuruyor. Bir de deri de çıkarsa iyi olur aynen. Mükemmel oldu. Şimdi şuraya bir sınırsız su kaynağı yapalım. Şöyle. Şimdi 1, 2, 3, 4. Kırdım burayı. Aa, bir de bunun altı da bu şey. Kötü olacak. 3, 4, 5. Ya. 1, 2, 3, 4, 5. Şuraya. 1, 1, 3, 4. Aynen. Bir de şuraya kaçacağım. Evet, şu anda bitiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ve şöyle. Buraya da katmama gerek yok. Şimdi buralara su katacağız. Orada gece oluyor. Şimdi hemen bir uyuyayım. Hatta hemen uyuyayım. Şimdi yaratıklar doğar, creeper, creeper, hiç uğraşamam. Zaten videonun bitmesine çok az kaldı. 5 dakika falan kaldı. Bitecek. Biraz sular katıyorum. Şimdi buradan 8 tane alacağız. 8 değil lan. 4.
Domuz yemiyorum. Domuz gördüm mü yemiyorum. Haram, yemem. Şimdi buraya acil bir çapa yapalım. Çapa ihtiyacımız var. Şurada taş, taş, taş kılıç var. Elimde taş varmış zaten. Hemen bir tane taş çapa. Elimde zaten birazcık tohum var. Hemen onları ekerim. Onları ektikten sonra başka tohum aramaya uğraşamam. Ondan sonraki bölümde yaparım onları. Şimdi hemen buraları kapatalım. Kapatalım derken şöyle yapalım. Böyle yaptığıma göre tam olarak buraya her yeri su vermesi lazım şu an bu şey. Ne kadar az su yeri o kadar çok tarım yeri. Çünkü biz 4 bloğa gidiyor. Mesela şurası her birine 2 blok olacak mesela şurası. Şu en son belki gitmez, şu en sona. Ona gitmezse de oraya bir tane daha katarım ben. Şimdi hemen inşallah çapa yeter lan. Demirim yok vallahi. Demirim olsa demirden yapardım da. Diğer şeyde değilim haritada. Diğer haritada olsam sınırsız eşyam var. Bir sınırsız netherite'ım yok, bir de sınırsız elmasım yok. Şimdi her şeyim vardı sınırsız. Yalnız bu çapa buraya yetmeyecek. Allah'ım ne yok, büyük bir alan da değil ya. Çok. Ya büyük de çok değil. Yetmedi görmüş olması bu çapaya. Bildiğin yetmedi çapaya. Çapayı tahtadan yaparım bir sonrakine. Hiç tahta mahta çeviremem. Tamam. Bitiyor şimdi arkadaşlar şurası. Bitince ekeceğim tohumları ve video bitecek. Ve şuraya bir tane kapı. Hatta benim de kapı vardı. Aynen var. Hemen kapımızı buraya katacağız. Kattım. Bu arada onun altını ağaç yapayım. Onun altını. Bir tane huş ağacının olması lazım envanterde. Bir tane mi yok ya? Şimdi onun için boş yere çevirdim yani. İsraf. Bam. Mükemmel. Mükemmel. Şimdi şu 9 tane de ekelim. Chest de var. Chest'tekileri de alalım. Ve bitirelim. Güzel bir tarla oldu aslında. Bence. Bana kalırsa. Şimdi chest'e bakalım. 5 tane de burada varmış. 5 tanesini de ektik. Bir de havuç var. Bunları da ektikten sonra bitecek. Artık bitiyor videomuz.
Şöyle bir tane şuraya. Havuç. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hep görüşürüz bir sonraki videoda. Bay bay.